Merhaba arkadaşlar, ben Ayça. Bugün yine yeni bir videoyla sizlerle birlikteyim. Bugün şöyle kendimi çekeyim dedim sevgili arkadaşlar. Asamı da aldım geldim ve tabii ki de asamdan belli olacağı üzere konumuz Harry Potter. Evet sevgili arkadaşlar, Harry Potter'dan haberler gelmeye devam ediyor. Ben de heyecanla bakıyorum. Gerçekten herhalde beni en mutlu edecek şeylerden bir tanesi Harry Potter'a böyle bir dizi uyarlaması ve gerçekten çok mutluyum, sabırsızım, bekliyorum. Ve Weasley ailesi belli oldu sevgili arkadaşlar. Weasley ailesinden fotoğraflar geldi ve ben de şöyle bir fotoğrafları sizlerle incelerken yorumlarımı paylaşmak istedim. Yani bakmayın böyle elimde Severus Snape asası olduğuna. Bir hayranlıktan doğan aslında bir şey o. Ve tabii ki de Weasley ailesiyle herhalde ortak yönlerimden bir tanesi sizce nedir? Tabii ki de kızıl saçlı ve renkli gözlü olmam. Yani Weasley ailesi de böyle kızıl saçlı, renkli gözlü kişiler. Birazdan fotoğraflara geçeceğim. Sizce Weasley ailesinden bir kişi olmak ister miydim? Şimdi Weasley ailesi sefil demek istemiyorum. Biraz böyle maddi gücü yüksek olmayan kişiler. O yüzden Weasley olmak ister miydim? Yani isteyebilirdim. Bence hayatta her şey soyluluk ünvanı değil. Yani Weasley ailesinde mesela huzur var sevgili arkadaşlar. Bir aile sevgisi var. Herkesin farklı karakterleri var. Muhteşem bir kovuk var mesela. Ben zaten yapay zekaya sorduğumda ya Ginny Weasley ya da bana Lily Potter gibisin diyor yani. Çünkü gerçekten Ginny Weasley'in de, yani kitapta anlatılan Ginny Weasley'in ve Lily Potter'ın da güzel kişiler olduğunu düşünüyorum benim gibi. Ve sevgili arkadaşlar, hemen gelelim fotoğraflara. İlk fotoğrafımız gelsin. Evet, bunlar gördüğünüz üzere kızıllar sevgili arkadaşlar. Weasley ailesi ve burada sanırsam Percy, çünkü Percy'ye benziyor. İkizler, Ginny ve Ron var. Hepsi de bence inanılmaz tatlı olmuşlar. Çok yakışmış bir kere, ben öyle düşünüyorum. Yani bu modernize edilmesi ve yeniden bir diziye uyarlaması bence çok güzel olmuş. Çünkü ben mesela sürekli Harry Potter izliyorum.
Ve tabii ki de muhteşem bir yapım. Ama bence bu modernize edilmesi daha da muhteşem oldu diye düşünüyorum. Tek merak ettiğim şey şu: aynı tadı verecek mi ya da nasıl bir tat verecek, bunu merak ediyorum. İkinci fotoğrafımız gelsin. Bu da yine Ginny Weasley. Yani Ginny Weasley gerçekten burada mesela, yani bence bu Ginny daha iyi olmuş ve çok tatlı, çok güzel bir kız. Ve tabii ki de ben de bir kızıl olarak ben de öyleyim diye düşünüyorum. Hemen üçüncü fotoğraf gelsin sevgili arkadaşlar. Evet, bu da tabii ki de bizim güzel Ron'umuz. Ron da bence muhteşem. Yani diğer Ron mesela böyle içten gelen bir Ron'du. Yani gerçekten biraz kendi kişiliğini yansıtmıştı. Bence çok da iyiydi. Bu Ron da mesela böyle seyir zevki yüksek, hani böyle kendini iyi ifade edebilen, oyunculuğunu yansıtan bir Ron alacağını düşünüyorum. Dördüncü fotoğrafımız gelsin. Ve bu da ikizler sevgili arkadaşlar. Çok güzel olmuş gerçekten. İkizler Fred George tabii ki de böyle şakacı karakterler. Her şeyi mizaha vuran karakterler. Tam da böyle yapıdan aslında öyle bir yapı oldu gözüküyor bence. Ve beşinci fotoğrafımız gelsin. Bu fotoğraflar çok güzel. Evet sevgili arkadaşlar, beşinci fotoğrafımız da bu şekilde. Gerçekten bence muhteşem bir yapım, çok güzel bir yapım geliyor. Merakla bekliyorum dediğim gibi. Hepsi, fotoğrafların hepsi ayrı ayrı güzel. Yani benim diyebileceklerim bu kadar sevgili arkadaşlar. Bunları sizlerle de paylaşmak, yorumlarımı dile getirmek istedim. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Tekrardan görüşmek üzere.